Sevgili izleyicilerimiz, her yıl olduğu gibi bu yılda Sıla Yolu 2020 ile sizlerin karşısındayız. Dile kolay 12 seneden beri aralıksız Sıla Yolu bölümü hazırlıyoruz sizler için. Hem Kanal 7 Avrupa'da yayınlanan Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu programımızda hem de Sıla İzin Yolu Facebook sayfamızda. Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, İsveç, Avusturya. Bizleri her nereden izliyorsanız hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Sizler için hazırladığımız Sıla Yolu 2020 önemli duyurularla başlıyor. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan Sıla Yolu 2020 yolculuğuna başlıyoruz. Yola çıkmadan önce pasaport sürenizi, oturum kartı sürenizi mutlaka kontrol edin. Pasaport süreniz Türkiye girişinde en az 6 ay olmalıdır, buna dikkat edin. Sigortanızın aracınızın geçeceği ülke ve Türkiye'ye açık olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Yola çıkmadan Türkiye'ye açtırın. Açtıramıyorsanız sadece Kapıkule girişte sigorta yaptırabilirsiniz. Ayrıca aracınızın yol yardım sigortasını, yani Avusturya'da ÖMTS ya da Almanya'da ADAC gibi mutlaka yaptırın. Biz aracımızın lastik kontrollerini 3. Viyana Petlas Anabayi Verset Reifenzentrum'da yaptırdık. Siz de yola çıkmadan mutlaka aracınızın lastik havasını, iç dış yanaklarını iyice baktırın. Aracınızın servisi daha önce yapılmış olsa bile yine de aracınızın komple yol bakımlarını yola çıkmadan yaptırın. Biz her sene olduğu gibi Autocenter Sollenau'ya gittik ve tüm bakımlarımızı yaptırdık. Aracınızda yeni tarihli yangın söndürücü ve ecza çantası mutlaka bulundurun. Yanınızda mutlaka kredi kartı ya da konto kartı bulunsun. Gidiş dönüşte yolda nakit yaptığımız her ödemede kendi kafalarına göre komisyon ekliyorlar. O yüzden mutlaka yol boyunca kart kullanın ve fişinizi kontrol etmeyi unutmayın. Yanınızda mutlaka kağıt ya da demir bozuk para bulundurun. Macaristan'da vignet alacağın zaman Sırbistan'da otoyol gişelerinde ya da Bulgaristan vignettesinde mutlaka bozuk para gerekiyor. Sıla yoluna çıkacağınız araç başka birinin üzerine ise mutlaka vekalet almanız gerekiyor. Geçen senelerde aldığınız vekaletler aynen geçerli. Eğer firma arabası ile gidecekseniz firma sahibi ya da çalışanı olmak zorundasınız. Yine firma sahibinden vekalet almanız gerekiyor. Rentekar yani kiralık araçlar ise kiralama süresi bitene kadar kalabiliyor. Eğer aracınız Türkiye'de kalacaksa, yani aracınızı Türkiye'de bırakacaksanız yola çıkmadan aracınız ve siz bir sene içerisinde toplam 180 gün Avrupa'da kalmış olmanız gerekiyor. Mutlaka hesap edip yola çıkın. Sonra mağdur olmayın. Bu şartları oluşturuyorsanız aracınızı 2 sene Türkiye'de bırakabilirsiniz. Emekliler ilk defa Türkiye'ye araba çıkarıyor ise bu 180 gün şartı emekliler için geçerli değil. Türkiye'ye aracınız kimin adına giriş yaptı ise yine onun adına çıkış yapabilir.
Türkiye'de aracınızı siz Türkiye'deyseniz sizin birinci derecede Avrupa'da yaşayan akrabalarınız kullanabilir. Eğer Türkiye'de aracınızı bırakıp uçak ile dönecekseniz havalimanı ya da gümrükte mutlaka taahhüt imzalamanız gerekiyor. Ve bu durumda siz yurt dışına çıktığınızda aracınızı hiçbir şekilde hiçbir akrabanız kullanamaz. Bu kurallara lütfen dikkat edin. Girişte Kapıkule'de ayrıntı bilgiyi mutlaka alın, ağır cezalar yemeyin. Yola çıkmadan çok ağır yemekler, yiyecekler değil, aparatif yiyecekler ve içecekler alıp yola çıkın. Biz her sene olduğu gibi Avusturya'da 31 şubeyle hizmet veren Etsan marketlerinden tüm yolluklarımızı aldık. Genellikle bisküvi, kek, çikolata, meyve çeşitleri ve içeceklerden oluşan yollukta tabii ki olmazsa olmaz Wild Dragon enerji içeceğimizi almayı unutmadık. Siz bunların yanında yola çıkmadan Etsan'ın kendi markası Hayat Ceylon çayını mutlaka alın. Tabii biz Avusturya'nın başkenti Viyana'dan yola çıkıyoruz. Eğer siz Avusturya dışından geliyorsanız Avusturya sınırına girdiğiniz an Avusturya vignettesini alıp camınızın sol üst kısmına mutlaka yapıştırmanız gerekiyor. Bu vignetteyi internet üzerinden de alabilirsiniz. Yalnız 18 gün önce almanız gerekiyor. Çünkü internet üzeri alınan Avusturya vignettesi 18 gün sonra geçerli oluyor. Ya da bazı benzin istasyonlarında online satılıyor. Online aldığınız vignette cama yapışmıyor ve otomatik sisteme geçiyor. Ama normal vignette alırsanız Avusturya vignettesi her benzin istasyonunda var ve aynı fiyat. 10 günlük vignette 9 euro 40 sent. Mutlaka alıp camınıza yapıştırın. Çünkü Avusturya'da yollarda videolu kontrol var. Vignettenizi Avusturya'dan çıkıncaya kadar cama yapıştırmazsanız yüksek ceza ödeyebilirsiniz. Avusturya'da otoban hız sınırı 130 ama bazı yerlerde düşebiliyor. Çok fazla radarla karşılaşacaksınız. Hız sınırını aşmamanızı tavsiye ediyoruz. Bizimle yolculuk yapacaksanız mutlaka Viyana Havalimanı tabelasının orada kilometrenizi sıfırlayın. Her aracın lastikleri farklı olduğu için 3-5 kilometre araca göre değişebilir. Viyana Havalimanı'nı geçince yol daralıyor. Burada akşamüstü iş çıkışı yoğun trafik oluyor. Buradan geçiş saatinize dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Bu yolda Budapeşte tabelasını takip ederek ilk durağımız Macaristan'a doğru ilerliyoruz. Havalimanından sonra bir kısa bir de uzun inşaat var. Ve bu inşaat 10 kilometre sürüyor. Hız limiti 60. Section kontrol var, radar var, dikkat edin. Bu inşaatta 60 ile girip 60 ile çıkmanız gerekiyor. Kilometremiz 52 ve Macar gümrüğüne ulaşıyoruz. Gümrüğe girerken hız sınırı 60. Polis kontrol ediyor. Burada hızınıza dikkat edin. Ayrıca Macaristan kanunlarına göre aracınızın park lambalarını açmanız gerekiyor. Zira açmadığınız zaman bunun da cezası var.
Macaristan otoyolları ücretli ve kesinlikle 1 kilometre bile kaçak geçiş yasak. Yola çıkmadan internet üzerinden mutlaka Macaristan otoban vignettesini almanızı tavsiye ediyoruz. Eğer internet üzeri almadıysanız Macar gümrüğüne geldiğiniz zaman mutlaka önce Macar vignettesini alın. Çünkü ileride bulunan ilk kontrol kamerasına vignettesiz girdiğiniz zaman ileride benzin istasyonunda alsanız bile vignetteniz geçersiz sayılır, ceza yersiniz. Gümrüğe girince birçok vignette satış noktası var. Tam karşımızda 21 euro, sol tarafta 18 euro. Özel sektör olduğu için herkes istediği fiyata verebiliyor. Ama girdiğimiz zaman sağda bulunan ilk kulübede devletin satış noktasında 10 günlük otoban vignettesi geçen sene olduğu gibi bu senede 14 euro. Vignette alırken size imzalamanız için bir kağıt veriyorlar. Plakanızı kontrol etmeden imzalamayın. Plakadaki çok küçük bir yanlış Macar'ı vignettesiz geçmenize, ceza yemenize yol açar. Macar'da vignette cezası 150 euronun üstünde. Çok dikkat edin. Vignette fişinizi izin dönüşünde bile saklayın. Daha sonra ceza gelebiliyor. Bu fiş ile ispat edebilirsiniz. Zira fişi gösteremezseniz cezayı ödemek zorunda kalabilirsiniz. Fazla yoğunluğa takılmamanız ve zaman kaybetmemeniz için Macar vignettesini internet üzerinden almanızı tavsiye ediyoruz. İnternetten alırsanız 10 günlük vignette 12,50. Macar gümrüğünden çıkıp Budapeşte istikametinde ilerliyoruz. Macar'da otoban hız sınırı 130 fakat burada da birçok radar var. Hız sınırlarını aşmamanızı tavsiye ediyoruz. Kilometremiz 99'da. Győr'de 1 kilometrelik küçük bir inşaat var. Yine kilometremiz 160'ı gösterdiğinde karşımıza inşaat çıkıyor. Yol gelişti gidişti ve 10 kilometre sürüyor. Burada biraz trafik yoğunluğu olacaktır. Çünkü bu inşaat aynı yol üzerinde biraz daha ileride geçen sene de vardı ve yazın kuyruk kilometrelerce uzamıştı. Kilometremiz 195'te inşaat var. Bu inşaatta 10 kilometre sürüyor. Bu inşaatlar siz gelirken ya da dönerken yeri değişmiş olabilir ama yol yapım çalışmasından dolayı geçen sene olduğu gibi bu senede birçok inşaat ile karşılaşacaksınız.
Haydi gelin haydi, kuşluk değil mi? Salla dastarını, gençlik değil mi?
Viyana Havalimanı'nın orada sıfırladığımız kilometremiz 210'u gösterdiğinde ilk yol ayrımına geliyoruz. Burası aynı zamanda Budapeşte çevre yoluna giriyor. Bu tabelaya dikkat edin. Sağ yol ayrımı Győr tarafına M0 yoluna sapıyoruz. Çevre yoluna çıkınca Szeged tabelasını takip edip bu yolda ilerliyoruz. Çevre yolu 38 kilometre ve geçen sene olduğu gibi bunun 15-20 kilometresi inşaat. Bu inşaat hem gelişte hem dönüşte var ve ne zaman bitecek belli değil. Burada iş çıkış saatine denk getirirseniz 38 kilometrelik çevre yolunu geçmeniz bir hayli uzun sürecektir. Bunun için buradan geçiş sürenizi iyi ayarlamanızı dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz.
Kilometremiz 237'de ikinci yol ayrımı geliyor. M5 yoluna Belgrad tabelasına sağdan çıkıyoruz ve bu yolda Belgrad tabelasını takip ediyoruz. Kilometremiz 359'u gösterdiğinde sağ tarafımızda bir tabela görüyoruz. Üzerinde Türk bayrağımız olan bu tabela Sıla İzin yolundaki evimiz Family Hotel tabelası. Bu tabelayı gördükten sonra sağ tarafta bulunan yeşil kilometre taşlarını takip ederek gidiyoruz. 4 kilometre sonra 147 nolu taşta bulunan çıkıştan çıkıyoruz. Family Hotel hemen otoban kenarında. Buradan Family Hotel'e giriş yapabilirsiniz. Bu yolda dinlenmeniz, konaklamanız için bizim sizlere tavsiye ettiğimiz tek otel. Bu otel kiralık ya da sezonluk değil. Sahipleri Giresunlu Osman ve Süleyman Taşçı kardeşler. Mülkiyet kendilerine ait ve yıl boyunca kesintisiz hizmet veriyor. Uzun yoldan gelenlerin tam konaklama noktasında bulunan Family Otel'in restorantında Türk mutfağının tüm lezzetlerini bulabilirsiniz. Çorba, sulu yemek, helal ızgara çeşitleri, tatlı ve Türk çayı ile kendinizi Türkiye'de hissedeceksiniz. Eğer konaklama ihtiyacı hissetmiyorsanız bir Türk çayı içip dinlenip yolunuza devam edebilirsiniz. En önemlisi ise Family Otel'den mutlaka daha önceden kendi siteleri üzerinden yani www.familyhotel.hu adresinden online rezervasyon yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Rezervasyon yaptıktan sonra size gelen maildeki formu kimler kalacaksa herkesin kimlik bilgilerini doğru şekilde doldurup geri mutlaka mail olarak gönderin ki otele geldiğiniz zaman beklemeden direkt kartınızı alıp odanıza çıkabilirsiniz. Bir de rezervasyon yaparken mutlaka kendinize uygun odayı seçmenize dikkat edin. Zira odanızı 3 kişilik yerine 4 ya da 5 kişilik yanlış seçmeniz durumunda ya da siz rezervasyon yaparken size uygun küçük odanın olmaması durumunda farklı fiyatlar çıkacaktır. Dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Family Otel'den çıkıp Sırbistan gümrüğüne doğru ilerlerken kilometre 375'te Romanya yol ayrımı var. Romanya üzeri gidecekler sağdan M43 yoluna sapabilir. Biz her zaman ana gümrükleri çektiğimiz için Röszke gümrüğüne geliyoruz. Fakat siz bu gümrüğe ulaşmadan internet üzerinden gümrüğün doluluk durumuna bakıp diğer alternatif gümrüklere yönlenebilirsiniz. Çünkü Macar'da birçok alternatif gümrük seçeneği var. Kilometremiz 390'a geldiğinde Macar Sırbistan gümrüğüne ulaşıyoruz. Avrupa Birliği ülkesinde olmayan bu ülkeye giriş yaparken geçen seneden farklı bir uygulama ya da ekstra bir önlem yok. Biz çekimler için Haziran ayında geldiğimiz için gümrükte kalabalık yok. Gümrüğü güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde geçiyoruz.
Oy, yaylalar oy, yaylalar oy. Çobanın abası yandı tutuştu. Çobanın abası yandı tutuştu. Yaylalar oy, yaylalar oy, yaylalar oy, yaylalar oy, yaylalar Oy yaylalar oy.
Gümrüğe ulaşmadan sadece internet değil telefonunuzu komple kapatın. Çünkü burası Avrupa Birliği ülkesi değil. O yüzden Sırbistan'da size gelen her mesaj ücretlendirildiği gibi aramalar ve internet Avrupa'nın en pahalı tarifesi. O yüzden bağlı bulunduğunuz hatta Sırbistan tarifesi yoksa tamamen kapatmanızı tavsiye ediyoruz. Ya da bizim yaptığımız gibi ilk benzin istasyonuna girip 5 euroya 10 GB internet paketi alıp Sırbistan boyunca sizden haber bekleyen ailenizi habersiz bırakmamış olursunuz. Ayrıca Sırbistan'a girince farlarınızın açık olmasına dikkat edin. Sırp kanunlarına göre açık olması gerekiyor. Zira bundan dolayı da ceza yiyebilirsiniz. Bir de artık Sırbistan yollarında elektronik denetleme sistemi var. Hız sınırı 130. Hız limitlerine mutlaka uymanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü ceza yediğiniz zaman büyük cezaları elden ödeyemiyorsunuz. Mahkemeye çıkmanız gerekiyor. Yüksek cezalarda ehliyetiniz 1 ile 3 ay arası alınıyor. Yanınızda ehliyetli kimse yoksa yola devam edemiyorsunuz. Bunlara önemli dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Kilometremiz 419'u gösterdiğinde birinci otoban gişesine ulaşıyoruz. Buradan kart çekiyoruz. Bu gişeden çektiğimiz kartın üzerinde bizim geçiş saatimiz yazıyor. Aynı zamanda bizim iki gişe arasında kaç kilometre ile gittiğimizi belirlemelerine sebep oluyor. Ve diğer gişede bizi hızlı geçmiş isek polis bekliyor olacaktır. Dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Kilometre 458'de inşaat var, 5 kilometre sürüyor. Yine kilometre 488'de bir inşaat daha var, 6 kilometre sürüyor. Bunların yeri değişse de inşaat mutlaka var. Çünkü Sırbistan otobanları, asfaltları komple yeniliyor. Kilometre 550'de ilk otoban parasını ödüyoruz. Ödeyeceğimiz miktar 5 euro 50 sent. Burada otoban ücretine 50 sent zam gelmiş. Kilometre 573'te Belgrad yol ayrımına ulaşıyoruz. Buradan Belgrad tabelasına sağa doğru giriyoruz. Yol gene ikiye ayrılıyor. Hemen gene sağa Belgrad şehir merkezine doğru giriyoruz. Biz her yıl Belgrad şehir merkezinden gitmenizi tavsiye ediyoruz. Burası otoban ve hız limiti 100.
Hadi gari.
Kilometre 615'te ikinci otoban gişesine ulaşıyoruz. Bu gişeden yine kart çekiyoruz. Eğer çektiğimiz bu kartı kaybedersek bir dahaki gişede hem otoban ücreti hem de 25 euro ceza ödüyoruz. Bu yüzden kartı kaybetmeyin. Belgrad'dan sonra hep Niş tabelasını takip ediyoruz. Kilometre 673'te, kilometre 773'te ve kilometre 778'de kısa inşaatlar ile karşılaşacaksınız. Bu inşaatlar sizi korkutmasın, yollar güzel ve komple yenileniyor. Viyana'da sıfırladığımız kilometremiz 815'i gösterdiğinde Sofya yol ayrımı öncesi olan otoban gişesi kaldırılmış. Bunun sebebi Niş tünellerinin de kalkmış olması. Otoban devam ediyor. Kilometre 832'de Sofya yol ayrımına geliyoruz. Burada karar vermeniz gerekiyor. Yunan üzeri mi, Bulgar üzeri mi gideceksiniz? Eğer Yunan üzeri gidecekseniz doğru gidiyorsunuz. Biz her zaman olduğu gibi Bulgar üzeri gideceğimiz için sağa Sofya yolundan çıkıyoruz.
Her sene açılmasını merakla beklediğimiz ve burada birçok gurbetçimizi trafik kazasında kaybettiğimiz meşhur Niş tünelleri artık tarih oldu. Ve otoban tamamen açıldı. Şu an yeni otoban üzerinden gidiyoruz. Geç de olsa Sırbistan yetkililerini bizleri Niş tünellerinden kurtarıp bu bölgeyi de komple otoban yaptıkları için tüm gurbetçilerimiz adına teşekkür ediyoruz. Kilometre 912'de otoban gişesine ulaşıyoruz. Burada 11 euro son ödemeyi yapıyoruz. Her sene size bu yollarda tavsiye ettiğimiz tek akaryakıt dinlenme istasyonları ÖMF olacaktır. Size en büyük tavsiyemiz yollarda alacağınız tüm akaryakıt ve diğer alışverişlerinizi banka kartınız ya da kredi kartınız ile ödemeniz. Nakit ödeyeceğiniz her alışverişte kendi kafalarına göre komisyon kestiklerinden dolayı siz farkına varmadan yüksek paralar ödemenize sebep olacaktır. O yüzden mutlaka yanınızda kart bulundurmanızı bu yüzden tavsiye ediyoruz. Viyana'da sıfırladığımız kilometremiz 922 ve Bulgaristan gümrüğüne ulaşıyoruz. Gümrüğe girer girmez hemen sizlere çok önemli bir bilgi vermek istiyoruz. Geçen sene de söylediğimiz gibi artık Bulgaristan'da otoban vignettesi cama yapışmıyor. Macar'daki sistemin aynısı Bulgar'da da uygulanıyor. Elektronik plaka okuma sistemi uygulanıyor. Bulgar vignettesini internet üzerinden almanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü gümrük çıkışı çok büyük karmaşalık var. Geçen sene yaptıkları makineler kaldırılmış. Benzin istasyonunda da satış yok. Vignette kulübesinde var. Burada da herkese ayrı fiyat uygulaması yapıyorlar. Biz sizlere göstermek amacı ile kulübeden aldık. 7 günlük 8 euro. Siz mutlaka internet üzerinden alın. Size onay maili olarak gelecektir. Kontrol edin ve bilgisayar çıktısını yanınıza mutlaka alın. Yalnız plakanızı doğru vermeniz gerekiyor. Buna çok dikkat edin. En ufak yanlışlık Bulgaristan'ı vignettesiz geçmenize sebep olur. Bunun da cezası 90 euroya varıyor. Ben ileride benzin istasyonundan alırım diye düşünmeyin. Gümrük çıkışı ya da biraz ileride videolu polis kontrolü yapılıyor, ceza yersiniz. Gümrükten sonra her zaman gidişli gelişli dar yollar artık otoban oluyor. Burada otobanın tek şeridi bitmiş. Tek şerit otobandan Sofya'ya doğru devam ediyoruz. Burada geçen sene sıkıntılı geçtiğimiz taşlı yol artık yol. Burası da otoban olmuş. Bulgar'da otoban olmayan sadece burası kalmıştı. Burası tamamen 2021'de tamamlanıp komple otoban olacak. Burada kilometre 1015 ile 1025 arasında 10 kilometrelik bir inşaat var. Burada da bir sıkıntı yok ama köprünün altında dikkat edeceğiniz, sola yol veriyor, sakın yola sapmayın, doğru ilerleyin. Soldan giderseniz Sofya merkeze ulaşırsınız. Hiç sapmadan inşaatta köprünün altından doğru ilerliyoruz.
Hop de!
Kilometremiz 971'de Sofya kavşağına ulaşıyoruz. Biz her sene olduğu gibi yine çevre yolundan geçmenizi tavsiye ediyoruz. Bu yolu direkt gider köprü üstüne çıkarsanız şehir merkezine girersiniz. Biz sağ taraftan köprünün dibinden çıkıyoruz. Burada yol hemen ikiye ayırıyor. Biz soldan döner kavşağa giriyoruz. Döner kavşakta 3. çıkışta İstanbul tabelası vardı. Ama maalesef kopmuş, düşmüş ve yerine koymamışlar. Buradan İstanbul 580 kilometre. Bu yolda 4 kilometre kadar gidiyoruz ve Burgaz Svilengrad yol ayrımından sağa sapıyoruz. Yine bu yolda takriben 14 kilometre kadar gidiyoruz. Bu yolda hız sınırı 120, dikkat edin. Kilometremiz 1000 ve yine bir çıkışa geliyoruz. Plovdiv Svilengrad yoluna doğru sağdan çıkıyoruz.
Bize kötü diyenler Allah'ından buldu mu?
Kilometremiz 1053'te eski tünele ulaşıyoruz. Bu tünel 1 kilometre ve çıkışta hem geliş hem dönüşte polis noktası var, dikkat edin.
Meşeli, dibi mor menevşeli, Dirmil dağı meşeli, dibi mor
Ve kilometremiz 1166'yı gösterirken çok önemli bir yol ayrımına geliyoruz. Burası aynı zamanda son çıkış. Burada İstanbul tabelasını göreceksiniz. Buradan A4 otobanına İstanbul Svilengrad tarafına sağdan çıkıyoruz. Bu yol bizi doğru Kapıkule'ye çıkarıyor. Ve Viyana'da sıfırladığımız kilometremiz takriben 1277 ve Kapıkule'ye ulaşıyoruz. Bulgaristan gümrüğünden hiçbir form doldurmadan sorunsuz bir şekilde geçiyoruz. Bulgaristan gümrükten çıkıp ülkemize sorunsuz bir şekilde giriyoruz. Girişte belki siz geçerken olmayabilir ama sağlık görevlisi arkadaşlar ateşimizi ölçüyor ve Kapıkule pasaport kontrolüne doğru ilerliyoruz. HGS'mizi aldıktan sonra istirahat etmek için Edirne merkeze doğru ilerliyoruz. Avrupa'nın birçok bölgesinden gelen gurbetçilerimiz için Edirne tam dinlenme ve konaklama noktası. Burada konaklamak isteyenler Edirne'ye gelmeden önce mutlaka otel rezervasyonunuzu yaptırın. Çünkü yoğun sezonda burada otellerde yer bulmak mümkün olmayabilir. Eğer otel öncesi ya da konaklamadan transit geçenler ülkeme girdim, önce ülkemizde güzel bir çorba içelim, yemek yiyelim ya da bol çeşit olan bir serpme kahvaltı yapalım derseniz sizler için araştırıp bulduğumuz ve sizlere tavsiye edeceğimiz restoran Ayçiçek Restoran. Hem önünde aracınızı görebileceğiniz şekilde güvenli otoparkı, hem kameralı sistemi, hem de şehir merkezinde, hem de İstanbul Kapıkule yol üstünde, hem de büyük iki katlı. En önemlisi 24 saat açık ve tüm fiyatlar çok uygun. Zaten restoranda yiyeceğiniz her şeyin fiyatını menüde görebiliyorsunuz. Tüm gurbetçiler ile kendisi yakından ilgilenen mekan sahibi Ahmet Bey'e böyle bir hizmet verdiği için teşekkür ediyoruz. Sizlere Ayçiçek Restoran'a mutlaka uğramanızı tavsiye ediyor. Bizden de selam götürmenizi diliyoruz.
Yemeğimizi yedikten sonra Ayçiçek Restoran'dan ayrılıyor. Yine aynı yol üstünde bulunan her sene konakladığımız Şimşek Otel'e doğru ilerliyoruz. Burada önemli olan güvenlikli bir otelde dinlenip istirahat edip yola devam etmek. Bu anlamda Şimşek Otel'i sizlere tavsiye ediyoruz. Buranın en büyük özelliği sadece ama sadece aile oteli olması. Otelin önünde kameralı ve güvenlikli geniş otoparkı olması ve tabii ki uygun fiyatlı olması. Otelin yöneticisi Çiğdem Hanım aynı zamanda farmakolog eczacı. Otelin altında eczanesi var ve sizlere sağlık hizmetleri de veriyor. Tabii en önemli konulardan birisi de Sıla yolunda Avrupa'dan Türkiye'ye gelirken üzerimize aldığımız nakit para. Her sene parasını çaldıran ya da gümrükte yakalatan bir sürü mağdur olan vatandaşlarımız oluyor. Onun için sizlere Transfer Go'yu tavsiye ediyoruz. Hangi ülkede yaşıyorsanız fark etmez. İzin, tatil paranızı Avrupa'nın her yerinden Transfer Go ile Türkiye'deki akrabalarınıza, ailenize ya da kendi banka hesabınıza kolayca gönderebilirsiniz. Eğer sizler için oluşturduğumuz Sıla Yolu kodunu kullanırsanız 60 euro ve üstü ilk transferinizde 12 euro kazanabilirsiniz. Bunun için mutlaka www.transfergo.com.tr web sayfasını ziyaret edip ayrıntılı bilgiyi mutlaka alın. Aracımızın tüm bakım ve servislerini yapıp Sıla yolunda güvenli yolculuğumuzu sağlayan Autocenter Solina, Otogaleri ve Boşkar servisi Burak, Ertan ve Erdal Yalçın'a. %100 Türk malı Wild Dragon enerji içeceği ve Graz, Wiener Neustadt, Traiskirchen, Bruck am Leithe ve Viyana'da 31 şubeyle sizlere hizmet veren Etsan Süpermarketleri Makro Grup Ünal ailesine. Fabrikalarında hijyen ve sağlık koşullarına Avrupa standartlarında uyan, Avusturya'da imal edilip Avrupa geneline toptan ve perakende dağıtım yapılan helal ve kalitesinden asla ödün vermeyen Global Döner Prodüksiyon. Dönercilere hazır dönerin yanı sıra marketlere pişmiş paket döner ve gastronomi ürünleri toptancılığı ile hizmet veren Global Döner Prodüksiyon Ömer ve Halis Bey'e. Bizim de lastiklerimizi aldığımız ve tüm kontrollerimizi yaptırdığımız Petlas Avusturya Anabayi 3. Viyana Rennweg 76'da bulunan VRZ Reifenzentrum, Murat Fatih ve Bekir Aşar ve tüm ekibine. www.rüyahome.at. İstikbal Bellona Mobilyaları Avusturya Anabayi, Rüya Grup mağazaları Kemal Ölmez ve tüm ekibine. 23. Viyana Flisenstadt Outlet İbrahim Bey ve ekibine. Hamburg merkez ve çevresine hizmet veren, ehliyet alacakların, ehliyet değiştireceklerin tek adresi Türkçe ana dilimizde hizmet alabileceğimiz Farşule PP, Mehmet Özkan ve tüm PP Farşule ekibine. Avrupa'nın her yerine hizmet veren halı, yolluk ve züccaciye çeşitlerini Facebook ve Instagram sayfalarından adresinize kadar en uygun fiyata, hatta Avusturya içerisine kargo ücreti bile almayan tüm ürünlerinde Sıla Yolu zamanı %50 indirim yapan Avrupa'nın en büyük halı mağazası DH Halı Hacı Abdullah Güner ve Burak Güner'e, Trend Tepik Semih Güner'e, Sıla yolunda tişörtlerimizi yapan MM Print Ömer Oğuz ve tüm MM Print ailesine, aracımızın reklam giydirmesini yapan tüm reklam tabela işlerinizde sizlere bir telefon kadar yakın olan 12. Viyana Steinbauer Gasse'de Dekotex Werbeagentur Fatih Akyüz'e.
Avusturya'da yaşayan vatandaşlarımız Sıla yoluna çıkmadan Drive ve A1'de muhteşem Türkiye ve internet tarifeleri var. Nerede ne kadar konuşabilirim, ne kadar internete girebilirim diye Digital Mobile WhatsApp hattını arayıp mutlaka bilgi alın. Yakınsanız Digital Mobile shoplarına uğrayın, tarifenizi kontrol ettirin. Digital Mobile, Adnan ve Ramazan Duman kardeşlere ve tüm Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sayfamıza, Sıla İzin Yolu sayfamıza ziyaret edip bizlere destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Sıla Yolu 2020 bölümünü izlediniz. Bizlere bu yolda destek veren tüm sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Güçlü bir ekiple çıkmıştık Sıla Yolu 2020 bölümüne. Yeni Nesil Gazetesi'nden Ergün Sert, Anka TV ve TRT Belgesel'de yapımcı Regaip Yıkılmaz kardeşime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili izleyicilerimiz, Sıla Yolu 2020 bölümünü hem YouTube'dan hem de Facebook'tan sayfalarınızda paylaşabilir. Daha fazla gurbetçi kardeşimize duyurulmasını sağlayabilirsiniz. Yine bizleri Instagram, Facebook ve YouTube sayfalarımızdan takip edebilir. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve Sıla Yolu ile ilgili sorularınız için aşağıdaki WhatsApp hattından günler saati mesaj olarak direkt bana ulaşabilirsiniz. Sıla yoluna çıkacak tüm gurbetçilerimize Avrupa'nın neresinden olursa olsun Rabbim kazasız, belasız, sağlıklı, huzurlu bir şekilde Sıla-i Rahim yolculuğu nasip etsin. Sağ salim izninizi, tatilinizi yapıp sağ salim geri dönmenizi nasip etsin inşallah. Sıla Yolu 2021'de buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.